Merhaba arkadaşlar. Topi yeni bir tabii ki de yumurta aldım. Sürpriz oyuncak yumurtlayan sütlü çikolata. İşte kutusunu anlatmaya gerek yok. İlk yaptığım birinci videoda zaten anlatıyordum. Hemen açalım. Evet, gördüğünüz gibi iki tane satılıyor ve çok ucuz fiyata. Alalım birini. Başlayalım. Evet arkadaşlar. İlkten bunu bir şöyle düzgünce açalım. Ki nedenini biliyorsunuz zaten. Anlatmıştım. Evet. Bakalım. Vay canına. Güzel bir şey. Evet bakın. Gördüğünüz gibi araba çıktı. Ve lacivert araba çıktı. İşte yapımı, gösterimi. Evet, yapalım, uygulayalım. Tekerlekleri var. Birinci adım, tekerleklerini buraya takıyoruz. Ay. Biraz düzgün takalım ya, kırılacak sanki. Evet. Şu iki yandan bastırmalıyız. Daha demin büküldü. İnşallah ilerleyen zamanlarda bir şey olmaz diyorum. Sonra ne yapıyormuşuk? Bunu buraya takıyormuşuk. Ondan sonra bu şekil. Arkaya şöyle takacağız. Evet. Bir dakika, yanlış takmıyoruz. Neden olmadı ya? Yanlış mı takıyoruz yoksa? Yok. Bir dakika, şunu bir düzeltmemiz lazım herhalde. Bu şekil değil, bu şekil olacaktı. Hı. Evet. Allah Allah. Niye olmadı? Evet arkadaşlar, küçük bir aksaklık yaşadık. Onun dışında her şey güzel gitti. Gördüğünüz gibi bakın burada aynaları var. Camları işte, ışıkları, tekerlekleri. Bakın. Şimdi bir dakika, atamadık herhalde. Evet. Buraya bastırıyoruz, uçuyor. Ha canım. Birinci oyuncağımız bu.
Evet. İkinci yumurtamız. Bunu tabi yırtabiliriz muhtemelen. Çünkü burada zaten bir düzgün kap var. Evet. Evet, yeni oyuncak için hazırız. Hadi açalım bakalım ne çıkıyormuş. Vay canına. İki kere üst üste araba çıktı. Hem de güzel bir araba. Bakın şu çıktı. Bunların güzel bir özelliği var. Bunu seviyorum. Göstereceğim. İlkten şunları şöyle yapıyoruz. Ondan sonra aha, pardon yanlış anlamışım. Çok basit aslında. Bakın buradan geçiriyoruz. Şunları şöyle düzgün olacak şekilde. Evet. Taktık mı? Olmuş oluyor. Bunu herhalde yok yok. Bunu buraya bakalım. Evet. Bunu öne. Büyüğü arkaya taktık mı? Şimdi burasını da yapalım. Tam üstüne üstlük süper bir araba oldu. Evet. Bakın. Şimdi bakın. Gördünüz mü? Maviye dönüyor. Şimdi bakın. Şurasına arka tarafına bastırdığımızda sarı araba. Arka tarafına yine bastırdığımızda mavi araba oluyor. Güzel yani. <clears throat> Origami Tuturs'tan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.